Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 6. sınıf matematik örnek sorulardan senaryo 2'nin çözümünü yapacağız. Birinci sorumuz: aşağıda ABCD dikdörtgeni verilmiştir. Bu dikdörtgenin alanı sarı ve mavi dikdörtgenlerin alanları toplamı şeklinde ifade ediniz. Yazdığınız ifadeyi ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle gösteriniz. Şimdi arkadaşlar sarı ve mavi dikdörtgenlerin alanları toplamı şeklinde. Şimdi o zaman sarının alanı dikdörtgen oldukları için ikisi de kısa ve uzun kenarının çarpımıyla bulunur. Sarının alanı 2 çarpı 8 artı mavinin alanı, burası 8 ise burası da 8'dir. 10 çarpı 8. Evet, sarı ve mavinin alanları toplamı şeklinde ifade ettik. Bunu da ortak çarpan parantezine alacağız. Dikkat ederseniz terimlerde ortak 8 çarpanımız var. 8 çarpanlı parantez dışına aldığımızda buradan 8'ler gittiğinde parantez içerisine 2 artı 10 şeklinde dikdörtgenimizin alanını ifade edeceğiz arkadaşlar. İkinci soru, aşağıda A ve B kutularındaki bilye sayıları gösterilmiştir. A ve B kutularına eşit sayıda bilye eklendikten sonra bu kutulardaki bilyelerin tamamı C kutusunda birleştiriliyor. C kutusundaki bilye sayısı 30'dan az ve başlangıçta A ve B kutularında bulunan bilye sayılarının ortak bir katıdır. Şimdi arkadaşlar başlangıçta A ve B kutularında 8 ve 12 adet bilye var. Bunların ortak katını bulacağız. Ortak katlar 8'in ve 12'nin katları yazılarak bulunur. 8'in katları 8, 16, 24, 32 diye devam eder. 12'nin katları 12, 24, 36 diye devam eder. Ve burada gördüğünüz üzere 24 bunların ortak katıdır. Yani C kutusunda 30'dan az ve başlangıçtaki A ve B kutularında bulunan bilye sayılarının ortak katı. Yani C kutusunda 24 bilye olacak. A ve B kutusundaki bilyeleri ben birleştirdiğim zaman toplamda 20 bilye olur. Ama burada 24 bilye varsa demek ki sonradan eklenen her ikisine de ikişer bilye ekleniyor. Ama bana A ve B kutularına eklenen toplam bilye sayısını sorduğu için cevap 4'tür arkadaşlar. 24'ten 20'yi çıkarıyoruz. Üçüncü sorumuz. Zeynep'in 24 tane kitabı vardır. Zeynep bu kitaplarını her bir grupta eşit sayıda kitap olacak şekilde gruplara ayıracaktır. Buna göre Zeynep kitaplarını kaç farklı şekilde gruplara ayırabilir? Arkadaşlar 24 tane kitabı eşit sayıda kitap olacak şekilde gruplara ayıracaksa 24'ün bölenleri olması lazım. 24'ün bölenlerini alıyorum. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Bunu şöyle düşünebiliriz.
Kaç farklı şekilde gruba ayırabilir diyor. Mesela bir gruba ayırabilir. O bir grupta 24 kitap olabilir. İki gruba ayırabilir. Her grupta 12 kitap. 3 gruba ayırabilir. Her grupta 8 kitap. 4 gruba ayırabilir. Her grupta 6 kitap. Tam tersini de düşünelim. 6 gruba ayırabilir. Her grupta 4 kitap. 8 gruba ayırabilir. Her grupta 3 kitap. 12 gruba ayırabilir. Her grupta 2 kitap. Ve 24 gruba ayırabilir. Her grupta 1 kitap. Dolayısıyla arkadaşlar bölenlerinin sayısı kadar, yani 8 farklı gruba ayırabilir. Dördüncü soru. Aşağıda gösterilen 1 litrelik ve 2 litrelik cam şişelerden 1500 litre sütün tamamının doldurulması için eşit sayıda alınmıştır. Doldurma esnasında 2 litrelik cam şişelerden 10 tanesi kırılmıştır. Kırılan şişelerin yerine 1 litrelik cam şişe alınarak bu şişeler süt ile doldurulmuştur. Buna göre 1500 litre sütün tamamının doldurulması için kullanılan toplam şişe sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Birer tane bundan alsak biz 3 litrelik süt doldurabiliriz. Birer tane alırsak. İkişer tane alırsak arkadaşlar 6 litrelik süt doldurabiliriz hepsine. Çünkü 2 tane alırsak 2 litre, 2 tane alırsak 4 litre, 6 litre. Yani dolduracağımız süt hep 3'ün katı olacaktır. Dolayısıyla ben bu 6'yı 3'e böldüğüm zaman ikişer tane aldığımı bulabiliyorum. O zaman 1500 litreyi 3'e böldüğümüz zaman 500'er tane şişe alacağımızı bulabiliyoruz. İlk başta 500 tane şişe 1 litrelik şişelerden, 500 tane de 2 litrelik. Şuralara tane yazalım. Çünkü hesapladığımız zaman 500 çarpı 1 500, 500 çarpı 2 1000, topla 1500. Diyor ki 2 litrelik şişelerden 10 tanesi kırılmış. Şimdi bu 10 tane 2 litrelik şişeler 20 litre, şöyle yapalım. 20 litre süt alıyordu. Bu 20 artık bunlar kırıldığı için bu 20 litrelik sütü 1 litrelik şişelere koyacağım. Dolayısıyla 20 litrelik sütü 1 litrelik şişelere koyduğum zaman 20 şişe alınması lazım. Dolayısıyla 2 litrelik şişelerden 10 tanesi kırılmış. Yani 490 tane 2 litrelik şişe kalmış. İlk başta 500 tane 1 litrelik şişe varmış. 20 tane de o kırılanların yerine alınmış. 520 tane de, şuraya 20 yazalım. 520 tane de 1 litrelik şişeler var. Dolayısıyla toplam şişe sayısı 520 artı 490'dan 1010 şişe yapacak arkadaşlar.
Beşinci sorumuz. 5 basamaklı ve rakamları birbirinden farklı sayısı 3 ve 5 ile tam bölünebilmektedir. Kare üçgenden büyük olduğuna göre kare yerine yazılabilecek sayıları bulunuz. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda son basamağı ilgilendirenden başlayalım. Şimdi 5'e bölünebilmesi için son basamağa gelecek sayı ya 0 olacak ya 5 olacak. Dolayısıyla arkadaşlar 168 kare son basamağa 0 gelebilir. 168 kare son basamağa 5 gelebilir. Tabi bu son basamak üçgen. Evet. Şimdi 0 geldiği zaman 3 ile bölünebilmesi için arkadaşlar 3'ün katı olması lazım. Toplayalım rakamları. 8, 9, 15. Evet, bu haliyle bölünebilir. Buraya ne gelebilir? Arkadaşlar 0 gelebilir, 3 gelebilir, 6 gelebilir, 9 gelebilir. Ama rakamları farklı diyor. Dolayısıyla burada 0 olduğu için üçgenin yerinde bu 0'ı yazamayız. 6 da olduğu için 6'yı da yazamayız. Dolayısıyla şu şartımızı da unutmayalım. Kare üçgenden büyük olacak. Evet, kare yerine 3, üçgen yerine 0 gelirse olur. Kare yerine 9 ve üçgen yerine 0 gelirse bu da olur. Kare yerine 3 ve 9 gelebilir şu an için. Buraya bakalım arkadaşlar. Üçgen yerine 5 yazdık. Topluyoruz rakamlarını. 9, 15, 20 yapıyor. 23'ün katı değil. O zaman 1 gelebilir, 4 gelebilir ve 7 gelebilir. Şimdi rakamları farklı dediği için 1 gelemez. 4 gelebilir. Rakamları farklı oluyor ama şu şarta uymuyor. Kare üçgenden büyük olmuyor. Bu da gelemez. 7 oluyor. Rakamları farklı oluyor ve kare üçgenden büyük oluyor. Ve bu da gelebilir. Demek ki kare yerine gelecek sayılar 3, 9 ve 7'dir. Altıncı sorumuz. Aşağıda üzerinde 3 sayısının yazılı olduğu 10 tane boncuk verilmiştir. Bu boncuklar aşağıda verilen çubuklardan birinci çubuğu altındaki üslü ifadenin değeri elde edilecek şekilde yerleştirilmiştir. 5 tane. Kalan boncuklar 5 tane kalıyor arkadaşlar. İkinci ve üçüncü çubuklara yerleştirildiğinde bu iki çubuğun altındaki kutulara yazılacak üslü ifadenin değeri toplamı 36 oluyor. Buna göre kalan boncuklar ikinci ve üçüncü çubuklara yerleştirilerek altındaki kutulara üslü ifadeleri yazınız. Şimdi arkadaşlar kalanlar da hep 3 ile alakalı olduğu için hep 3'ün kuvveti olacak. 3'ün kuvvetlerini yazalım. 3'ün birinci kuvveti 3. 3'ün ikinci kuvveti 9. 3'ün üçüncü kuvveti 27. 3'ün dördüncü kuvveti 81. 3'ün beşinci kuvveti 243. Hani 5 tane kaldığı için yazıyorum. Şimdi toplamları 36 olacaksa ikisinin arkadaşlar şurada göründüğü gibi 9 ve 27'nin toplamı 36 yapıyor. O zaman birine 2 tane yerleştirilecek. Diğerine de 3 tane yerleştirilecek. Burası 3 üzeri 3 olacak. Burası da 3 üzeri 2 olacak.